Bırak! Bırak! Çantam! Çantam! Çantam yardım edin, çantamı aldı! Yardım edin, polis yok mu?
Dur!
Çantam!
Dur! Gel buraya! Dur diyorum sana!
Yardım edin!
Dur! Kaybol! Kaybol! Gözüm görmesin. Yürü!
Ah, çok teşekkür ederim.
Sizin miydi bayan?
Evet.
Buyurun.
Ama siz yaralanmışsınız.
Yara mı?
Baksanıza kaşınız. Kıyamam.
Önemli değil. Sizin gibi bayana yardım ettim. Daha ne isterim ki?
Ay çok iyisiniz. Nasıl teşekkür edebilirim size?
Rica ederim. Büyütmeye gerek yok.
Hayatta bırakmam. Lütfen.
Şurada bir yemek yiyecektim. Bana eşlik ederseniz. Yani yanlış anlamayın. Kötü bir niyetim yok. Öyle tanışmış, sohbet etmiş oluruz. İsterseniz tabii.
Olur tabii. Neden olmasın? Neredeydi?
Hemen şurası. Önden buyurun.
Mersi.
İşte bu kadar.
Asıldı kopardı adam. Arabistanlı Lawrence mübarek.
İşi biliyor tabii.
Kaç yıl oldu elini eteğini çekeli bu işlerden ama paslanmamış, helal olsun.
Abi uzatmayalım lütfen ya. Rıza baba, ben restorana gidiyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Uzaktan izliyoruz.
Murat arakladı mı kızı?
Ali!
Ne dedim ya? Üf, neyse. Ben nasıldım?
İyiydin iyiydin hadi.
Çok tepti mi Murat?
Biraz acıttı vallahi ama olsun.
Hadi oyalanmayalım. Ali, hadi çek restoranın önüne.
Hemen.